Hello gençler, ben Burçin. Tekrardan bir saç yapma videosuyla karşınızdayım. Niye? Çünkü işim yok, gücüm yok, öyle evde takılıyoruz. <laughs> O yüzden deli deli şeyler yapabiliriz. Bugün saç düzleştiricisiyle nasıl dalgalı saçlar yapılır onu size göstereceğim. Aslında benim maşadan daha çok kullandığım yöntem bu. Saç düzleştiricisi genelde hep elimin altında olduğu için genelde bukle yaparken de düzleştirirken de saç düzleştiricisini kullanıyorum. Bunu şimdi sizlerle de paylaşacağım. İlk önce bir saçımı tarayacağım. Ben duştan çıkmıştım, kuruttum saçımı. Yine kendi halinde. Saçımı tarıyorum. Bunun için ben şöyle iki tane kıskaçlı toka mı deniyor, ne deniyor artık. <laughs> Ondan kullanacağım ve saçımı üç parçaymış gibi düşüneceğim. Şöyle yani. İlk önce şu orta kısmını ayırıyorum. Burayı en son yapacağım. Ön kısım yani. Burayı şöyle bir topuz yapacağım ve böyle bekleteceğim. En son yapacağım bu kısmı. Şimdi önce şu bebek saçlarımı bir düzleştireyim birazcık. Kıvrılmışlar. Bir de şu arka kısımda biraz dalgalı. Şu üstünü düzleştireceğim. Hı. Şimdi hazırız. Şimdi bu saçımı da ikiye ayıracağım. İki tarafa ve önce sol tarafını sonra sağ tarafını yapacağım. Sol tarafla başlıyorum. Tutam alıyorum. Tutamları yine istediğiniz kalınlıkta alabilirsiniz. Şurayı karışmaması için tutturuyorum. Düzleştiricimle döndüre döndüre saçımı indiriyorum. Gördüğünüz gibi bukle oluyor. Daha yukarıdan döndürmeye başlarsanız daha yukarıda da bukleler elde edebilirsiniz. Şimdi bir dahakini öyle yapayım. Onu da görün. Ben bugün böyle komple yukarıdan başlayan bukleler değil de daha uçlara doğru yapacağım. Ama onu da göstermek için size bir tutam yapayım. Şimdi daha yukarıdan döndürerek indireceğim ve bukleyi komple yapacağım.
Saçım o kadar uzun ki. Gördüğünüz gibi bu daha bukle bukle oldu. Ama ben bu kadar bukle bukle istemiyorum. O yüzden ilk yaptığım gibi devam edeceğim. Siz saçınızı dalgalı yaparken genelde hangi yolu tercih ediyorsunuz? Yorum yaparsanız sevinirim. Dördüncü parçayı alıyorum. Biraz kalın oldu. Şimdi bunu da yapacağım. Bunu da yaptık. Yine çok hızlı yapabiliyorsunuz bunu da, çok pratik. Hemen yap, işe git, yap dışarı çık, yap evde pijamayla yat. <laughs> Artık ne yapmak isterseniz. Ben genelde bunu daha çok tercih ediyorum dediğim gibi. Düzleştirici böyle hemen elimin altında sabah maşanın ısınmasını falan beklemek yerine işe giderken böyle pıt pıt yapıp gidiyorum. Sol tarafın son tutamını yapıyorum. Şimdi bu tarafı gördünüz. Şimdi sağ tarafı da aynı şekilde yapacağım. Tutamlara ayırıp bitireceğim. Burayı hızlandıracağım. Sonra orta kısım.
Sol tarafımı bitirdim. Şimdi orta kısma geldi. Bu kısmı nasıl yapıyorum onu göstereyim. Şu yaptığım kısmı bir toplayacağım karışmasın diye yine. Burayı ayırmamın sebebi biraz daha ön taraflarda hacimli bir görüntü elde etmek istiyorum. Daha bombeli. Bu kısmı nasıl yaptığımı göstereceğim. Burayı da böyle tutam tutam ayıracağım. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir düzelteceğim. Şimdi bunu da şöyle tutup yine çeviriyorum. Çeviriyorum, çeviriyorum. Bu kez şöyle üstüne doğru sarıyorum. Dikkat edin, elinizi yakmayın. Birkaç saniye tutuyorum ve bırakıyorum. Şimdi ikinci tutama geçeceğim. İkinci tutamı da aynı şekilde yapıyorum. Çeviriyorum. Çeviriyorum. Saçım biraz nemli. Döndürüyorum. Birazcık bekliyorum ve bırakıyorum. Son bir tutamım kaldı. Bunu da şimdi saçımın ayrımına göre yapacağım. Saçımı açacağım. Ben saçımı genelde sağ tarafa doğru ayırıyorum ama siz isterseniz ortadan da ayırabilirsiniz. Soldan da ayırabilirsiniz. Şimdi ayrımımı bulacağım. Bu bu tarafa ait, bu bu tarafa. Herkes yerini bilsin lütfen. Şu, şunu sol tarafa doğru hafif bir kıvırıp atacağım. Zaten çok küçük bir tutam. Hemen kıvırcık olacak. Yes. Şimdi bu da son parçam.
Bunu da yine şöyle geniş geniş, çok da kıvırcık yapmadan bitiriyorum. Çünkü önde böyle çok kıpkıvırcık bir saç sevmiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir önüme atıp geri geleceğim. Spreyleyeceğim sabitlemek için. Gördüğünüz gibi bu da düzleştiriciyle yaptığım dalgalı saç. Dediğim gibi isterseniz kıvırcıkları biraz daha yukarıdan başlatabilirsiniz. Daha da uçlara indirebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı seviyorum. Yine isterseniz ortadan ayırabilirsiniz. İsterseniz sağa, isterseniz sola ayırabilirsiniz. Şöyle arkadan da görüntüsünü göstereyim size. Gördüğünüz gibi çok güzel bukle bukle saçlar. Yani maşası olmayanlar ya da maşa yapmak zor geliyorsa düzleştiriciyle yapmak isteyenler bu yöntemi kullanabilirler. Zaten hemen hemen hepimizin bildiği bir yöntem. Şöyle yakından da göstereyim yine. Umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz böyle videolar çekmeye ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.